Şakak bölgesi dediğimiz temporal bölge genç kadınlarda çoğunlukla düz veya hafif dış bükeydir. Yaşlanma ile beraber bu bölgedeki yağ kayıpları sonucunda şakak bölgesi iç bükey bir hal almaya başlar. Sadece yaşlanma ile değil, hızlı kilo verme, orantısız kilo verme, vücuttaki yağ dağılımının orantısız olması veya tamamen sağlıklı bir bireyin genetik faktörleri sonucunda da şakak bölgesindeki çöküklükler karşımıza çıkmaktadır. Şakak bölgesindeki yağ kayıpları sonucunda yüzün üst 1/3'lük kısmında daralma meydana gelir. Temporal bölge daha iskeletimsi bir görünüm kazanır. Bu bölgedeki kemikler belirginleşir ve damarlar daha net görünür. Yüzde kum saati görünümü ortaya çıkar. Kaşların kuyrukları bir miktar aşağı düşer ve kaşlar biraz kısalır. Gözler daha yorgun ve baygın bir şekilde bakar. Tüm bu değişimler yüzde daha yaşlı ve maskülen bir değişim ortaya çıkarır.